Sagalassos'un Antoninler Anıt Çeşmesi'ndeyiz. Milattan sonra birinci yüzyılın başında Yukarı Agora'nın kuzey köşelerinde yer alan iki onursal sütunun arasına bir e, çeşme inşa edilir. Kazılarda bu çeşmenin yalnızca alt kısmı ortaya çıkmış. Yapının mimarisi hakkında aslında tam yeterince e, bilgi yok. E, bu çeşme yapılırken önceki çeşme sökülmüş, malzemesi başka inşaatlarda kullanılmış. Milattan sonra ikinci yüzyılın başında Roma İmparatorluğu e, en e, görkemli zamanlarını e, yaşamıştı. Ve e, Antoninler Hanedanı da e, en e, güçlü hanedanlıklar arasındaydı. Ve e, yüz altmış yüz seksen yılları arasında da işte Marcus Aurelius'un meşhur filozof imparator Marcus Aurelius'un e, zamanına denk geliyor. E, ve Lucius Verus'un e, imparator olduğu dönemde e, yapıldığı tahmin ediliyor. E, Sagalassos'un e, zengin ailelerinden Titi Flavi e, sülalesi tarafından e, bu meşhur e, Nympheum anıt çeşme e, tam anıt haline getirilmiştir. Ve e, Roma, Roma İmparatorluğu'nun e, en görkemli, e, zengin süslemeli e, mimari e, tipinden biridir. yirmi sekiz metre uzunluğu var, dokuz metre yüksekliği var ve su tam ortadaki merkez akıyor. Ve e, ince bir yüzeye tarihi var. Milattan sonra yedinci yüzyılda bir depremde ama sonrasında tekrar e, ve e, heykeltıraşların büyük bir kısmı Afrodisyas'taki heykel okulundan getirilmiş. Ve e, Dionysos'un, e, satirlerin e, betimlendiği heykeller kullanılmış. Şu an e, Sagalassos'un, Sagalassos Antik Kenti'nin en e, görkemli, en güzel eserlerinden biri. Muhakkak gelinmesi, görülmesi gerekiyor. Muhteşem bir yapı.